Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Akinatör oynuyoruz. Hemen oynaya başlayalım. Şuradan. Evet, geldik Akinator'a. Bu ne ya? Ha, gel sana. Burada reklam. Kapatalım. Evet arkadaşlar. E, ilk önce ben Akinator'a kendi kanalımı sormak istiyorum. Bakalım ne diyecek. Karakterin bir erkek mi? Hayır. Ben erkek değilim. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin seni bizzat tanımakta mı? E arkadaşlar ben kendimi bizzat tanıyorum. O yüzden evet diyelim. Karakterin hiç e, e, geçelim bu soruyu. Karakterin karakterin senin anne ve babanın çocuğu mu? E ben kendi annemin ve babamın çocuğuyum tabii ki de ama yani karakter benim. Ondan şey yapacak. Evet. Karakterin seninle aynı yaştayım. Ben kendimle aynı yaştayım, evet. Karakterin Supernatural dizisinden mi? O ne be? Hayır tabii ki de. Karakterin YouTuber mu? Evet. Bakın bu soru önemli. Çünkü ben bir YouTuber'ım. Evet. Karakterin Erabor'a gitmiş miydi? Erebor neresi? Ay hayır diyecektim. Hayır. Karakterin YouTube karakterinin YouTube kanalı var mı? Evet. Karakterin kendinden büyük biri. Ya bu soruları sorma abicim. Ben yuh. Ben sekiz yaşındayım. Karakterin bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu mu? Doğum tarihimi söylemeyeyim. Değilim. Doğum tarihimi söylemeyeceğim ama ben bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu değilim. Zaten o zaman olsam yine YouTube kanalım olacak ki. Kaç yaşımda olurum yani. Hayır. Kendimi, kendini mi düşünüyordun? Tabii ki de hayır. Kendi YouTube kanalımı düşünüyordum. Hayır. Devam edelim mi? Hayır. Küstüm ben sana. Aklında kim vardı? Adımı yazacağım arkadaşlar. Alkım. Şuradan çıktı. Alkım Arda diyelim. Ve gönderiyorum. Ana arkadaşlar beni buldu.
Yo, mağlup etmedim seni. Arkadaşlar beni buldu. Aferin. Ama mağlup etmedim beni. Şimdi arkadaşlar ne sorsam diyorum. Ne sorsam diyorum. Arkadaşlar arkadaşımın kanalını sordum. U Y T. Şimdi bakalım ama arkadaşlar sanki onun bir takipçisi gibi soracağım. Çünkü onun yüzünü gösterdiği videosu yok. O yüzden bilmiyorum diyeceğim şeylerle ilgili. Hiç taş bazılarını bilmiyorum diyeceğim. Karakterin Türk mü? Şimdi bunu biliyorum. Evet, karakterim Türk. Karakterin bir kadın mı? Evet, kız. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Yarış atsı mı? Hayır. Ama bilmiyorum. Hayır dur. Yarış atsı mı da? Evet arkadaşlar benim bunu da şey yaptım arkadaşlar. Yine gene kendi kanalımı soracağım çünkü bilemiyorum, anlayamıyorum dedi. Bakalım ikinciye de bilecek mi? Ama şu an kendi bir takipçim gibi soracağım. Özel şeylerimi bilmiyorum diyeceğim arkadaşlar. Bakalım bulabilecek mi? Karakterin Türk mü? Evet, biliyordur yani bir takip. Karakterin kız mı? Evet. Ve de yine kendimi soracağım. Hemen sorayım. Evli değilim, evli değilim. Ya geç. Yine beni söylerse arkadaşlar bakın benim kanal fotoğrafımı göstermek istiyorum. Bakın ne yapacak. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Kendi tanıyorum. Evet. Evet. Hayır. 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 Yine hayır. Hayır. Alkım Arda'yı çalalım bakalım. Aklında kim var? Düşündüğün karakterler ile listede bulabildiysen ismine, isimlerine tıkla. Mağlup ettin diyor ama neyse, ama buldu arkadaşlar beni. Akinatör buldu yani. Bu sefer arkadaşlar e, söylemediğim birini tutsam. Böylece bizi duyup duymadığını anlayabileceğim. E, ne tutsam buldum. Belki siz de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin YouTube'dan mı? E, hayır dedim yani.
Ee, bu ne be? Yeniden dene. Heh. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Karakter Hayır. Karakterin şakalı veya bıyığı var mı? Evet. Karakterin kaşlı bir vücuda mı sahip? Hayır. Karakterin TikToker mı? Hayır. Karakterin çok... Tabii ki de hayır. Karakterin gözlüklü mü? Hayır. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin YouTube'da bir milyon fazla abonesi var mı? Bilmiyorum. Karakterin şişman mı? Hayır. Karakterin takma ismi var mı? Hayır. Karakterin kardeşi var mı? Bilmiyorum. Karakterin komediyle alakası var mı? Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. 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 Aa, evet diyeceğim. Bu evet. Hayır. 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 Ruhi Cennet değildi. Yani Setet Cennet değildi. Şirin Baba'ydı arkadaşlar. Şirin Baba'yı bulamadın kardeş. Başka YouTube kanalları var. Başka ne kadar? Karakterin birçok kez görünürdü. Karakterin listede yok. Hemen yazalım işte. Şirin Baba bitti. Şirin Baba. Şirin Baba Şirinler karakteri. Doğru. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Evet, görüşürüz. Bu arada bugün Akinatör oyununu oynadık. Bence Akinatör oyunu eğlenceli, güzel bir oyundu. Ve arkadaşlar duyabiliyor olabilir. E, çünkü arkadaşlar e, çünkü ben kendimi söylemiştim. Ama kendim deyince sen dedi. Çünkü kendim sen. Kendi YouTube kanalımı soracağım deseydim belki e, bulabili, bulabilirdi direkt ama ben kendimi dediğim için sen demiş olabilir. Bir de ama Şirin Baba'yı söylemedim. Onu zor buldu arkadaşlar. O zaman bugünkü videoda da bitti. Bay bay.